Everything changes.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kürşat. Bugün sizlerle Minecraft Premium çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Ee, ön bir tane daha premium çekilişi yapmıştık. Ee, onda böyle bir sıkıntılar falan filan oldu. Çocuklar küstüm falan filan oldu arkadaşlar. Yani şimdi o, o <clears throat> önceki premiumda Furkan'ın kanalına abone ol, olduysanız eğer o aboneliği kaldırın yani. Ben daha Furkan'la falan Furkan'la konuşmuyorum. Bir aramızda bir olaylar oldu yani. <clears throat> Onunla daha konuşmuyorum arkadaşlar. Şimdi o videoyu da zaten sildim. Yeni bir tane premium çekilişi yapıyorum arkadaşlar. <clears throat> Yine arkadaşlar kurallar aynı işte. Premium vereceğim. Elimde kaç var işte, bir üç, dört, beş tane var arkadaşlar elimde premium. Belki daha da fazladır. Fazla bir şeyim yok. Şimdi bir dakika arkadaşlar. İşte arkadaşlar e, heh, e, işte şimdi kuralları söyleyeyim. Adınız, soyadınız, Skype adresiniz, Skype adresiniz yoksa Facebook adresiniz, yani ikisinden birisi. Bir de kanalıma abone olun diyeceksiniz. Altta da her şeyi yaptım deyip enter'e basmanız yeterli arkadaşlar. <clears throat> Şimdi öyle yapacaksınız işte. Zaten ben premium çekilişi arkadaşlar şey, bugün ayın şey iki Eylül iki bin on beş çarşambaymış. Ben iki beş Eylül'de sonuçlarını olacak, yani üç gün herhalde. üç gün oluyor büyük ihtimalle. Bilmiyorum işte üç herhalde. Ne üç üç yani. Neyse arkadaşlar işte bu üç Eylül'de ay beş Eylül'de sonuçlar açıklanacak. Ee, dediğim gibi işte adını, soyadınız, Skype adresiniz, Facebook adresiniz, yani ikisinden birisini yazacaksınız. Ee, kanalıma abone olacaksınız. Videolarımızı like, videolarıma like atmak yani. İzleyin, like atın, yorum atın yani. Yani zorunda değil ama yapın yani. Ee, işte kanal zaten gittikçe gelişiyor. Güzelleşiyor yani. Yani bu kadar arkadaşlar, sizden isteğim. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.